Veletler seccadeyi paspas yapmış, gelen geçen üstüne basıyor dersem bu bizim ülkede sorun olur. Çünkü bizde seccade, cami, minare, tespih gibi manevi hayatla doğrudan veya dolaylı şekilde ilintili bir obje ve bu manada seccadeyi paspas yapıp onu ayakkabıyla çiğneme mukaddesata büyük saygısızlık anlamı taşıyabilir. Ama aynı cümle, yani veletler seccadeyi paspas yapmış cümlesi bir Arap ülkesinde sorun olmayabilir. Çünkü Arapçada sadece ibadet ritüelinin şu maddi objesini tanımlamaz.
SECCADE,
Sıradan günlük kullanımı olan bir nesnenin adı olarak da kullanılabilir. Hangisinin dersiniz? Elbette halının. Şu halde Araplar açısından seccadenin iki anlamı var. Biri ibadet için üstüne çıkılan halımsı veya kilimsi sergi, diğeri üstünde tepinmelik kullanabileceğin bildiğin halı veya kilim. Sıradaki halı çeşitlerine de bir göz atın derim. İran halısı,
SECCADE İraniye,
Keşmir halısı,
SECCADE Keşmiriye,
endüstriyel çim halı.
SECCADE sınaiye minel uşb.
Peki el halısını sizler söyleyebilir misiniz? Bravo!
SECCADE yedeviye.
Velhasıl arkadaşlar, birinden gerçekten seccade isteyecek olduğunuzda hem doğrudan seccade kelimesini hem de tam tarif için
Seccadetu salat.
terkibini kullanabilir ama aynı zamanda hem yuvarlak tesis kelimesini halılar manasında çoğul anlamıyla kullanabilir, hem de teklik bildiren yuvarlak t'li sözcüğünü bir tek halı için tercih edebilirsiniz.
Seccad. SECCADE.